Bunu da oraya koy. Ondan sonra onu al sonra koy. Sonra ben onu sana koyacağım. En son hep birlikte kemiste koyacağız tüm chat. Tamam. Bu arada videoyu beğenip abone olmayan herkese inşallah şu cam bardak <laughs> yok öyle demeyelim de. Videoyu beğenip abone olmayan herkes yanlışlıkla şu şişesini ot. Bu da olmaz.
Videoyu beğenmeyenlere göt. Ha, chat bana koymaya ne meraklıymışsınız arkadaş.
Sevmedim deme bana bana. <laughs>
İçimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Editlerken sağır oluyorum.
Ha bura
Skartel'i kovduk arkadaşlar. M yirmi dört buldum.
<laughs>
Ah!
geldi. Abi bura çok dolu. Oy!
Kanka, bende M yirmi dört var sadece. Ah! Ne diyorsun?
Al abi onu silahını.
Silah lazım.
Gel bu taraflarda adam var.
Lan bunda da şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver. Heh. Tele çıkıyor adam.
Ama
Teledeki güvercin oldu adam. İki kişi çıkıyor hem de. Ne oluyor lan orada?
elde üç kişi var abi.
Lan! Yedi bir tane.
Benden de iki tane yedi.
Lan oğlum bu ne yaşıyoruz biz? Heh. Kanka ne oluyor bu oyunda?
Abi an anladıysam Arap olayım. Olayım. Arkadan da adamlar sıkıyor. Ha yedi altmış iki, yedi altmış iki.
Heh. Gel şu arkadakilere bir gidek gel. Oğlum ne yaşıyoruz lan biz şu an?
Allah bilmiyorum da teldekiler direkt öldü değil mi?
Adamı gördüm gördüm. İki üç kişi gel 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 gel.
Şu anda. Evet, en azından bu mesafede.
Yakın geldi.
Yedi bayağı.
Gel, devamı var ileride. Gitti bu da.
Tamam, öldüler herhalde.
Oğlum neler yaşıyoruz lan? yedi altmış iki lazım.
dört x ar istersen.
Bir saattir ben scope yok diyorum sen.
Gel.
Sağ ol bebeğim. Nerede?
Ne demek? Attım.
Gelmedi lan.
Nasıl?
Beni mi kandırıyorsun lan sen?
Abi Allah Kur'an çarpsın attım. Bak skopum yok. Bak.
Lan envanterine koydun kesin. Ver lan.
Abi ekran açayım. Allah Kur'an çarpsın attım.
Lan nereye gitti dört x?
Abi cidden mi yok?
Oğlum yok işte.
Envanterine bak.
Lan yok yok. Sol evde ses duydum sanki.
Buradayım. Ben de öyle bir şeyler duydum.
Oğlum dört x nasıl kaybolur Kemist?
Abi Allah ben de anlamadım. Artık ne kadar işimde gelmediyse atmak.
<laughs> Ananız. Uf, çok korktum. Kanka kesin adam var burada bu arada.
Hiçbir şey yok.
Ben gördüm ha.
Abi benim on bir mermim var.
Aha.
dört tane de kar mermim var.
Hele bir gel gel.
Ben kendime çok güvenemiyorum.
Hele bir gel gel. <coughs> Hapşurmadım ki geri zeka.
Çok yaşa. Çok yaşa.
Adamı gördüm kanka, ikinci kat. Kanka vurdum ama o da bana vurdu.
Karşı.
Solla açı, sağda da ses var.
Ha gördüm.
Sağda adam geldi.
Aa.
Kemis ölüyor. Kemis can basıyorum, sakın düşme. Karşıda adam var. Kar yedi.
Mermim bitti ya. yedi altmış iki.
Ağzına sıçayım senin. Kanka biz buradan nasıl çıkacağız bebeğim? Kemis bak bu hareketi de herkese yapmam kanka, hazır mısın?
Hazırız kaptan. Ha ben şu bottan bir mermi alıp gelsem iki dakika dayanırsın değil mi?
Nasıl hareket ama?
On numara da.
Arkam gelmiş, arkam gelmiş. Yan ev.
Arkandayım.
Şura.
Tamamdır.
Pencereden bakıyor bak şuradan.
Heh. Ne? Mermi bitti.
Bu adamlar nasıl geçti oğlum oraya?
Baksana canına. Canına baksana. Evet.
Skartel çete ben hareket falan yaptım, öyle hazırlandım ya, ciddi mod yazmış, aslan şey yazmış efendim. Bıktık ya. O oyun bu oyun arkadaşlar, bu oyunu alacağız bak görürsünüz. O oyun bu oyun değil, ölecek kesin. Beyza sen görürsün bak, izle Win'i izle, senin için geliyor bak.
Yanına.
Gelenler var, gelenler var.
Hoş gelmişler.
Lan ben niye birinci şahıstayım?
Hoş gelmişler.
Adam geliyor. Aa! Kemis yardım et. Lan filer karı nereye gel? Kilimi niye çalıyorsun gerizekalı? Aa!
Abi hem yardım et diyorsun.
Adam flare kan attı yere ya.
Geliyorum adamı vuruyorum.
Adamlar çatıda kemist.
Bekle geliyorum.
Bekle, celladın geliyor, bekle. Bekle. Celladın geliyor, bekle. Ölmedi adam. Kanka adam kaçıyor kanka. Kanka adam üst katta şu an kanka. Kanka basıyorum arkasında kanka.
Atladım aşağı.
Lan öl artık öl. Ha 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 ha.
Ya Rabbi alemi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya. Kaçtı adamlar.
Abi.
Çatıda adam var. Kemiz.
Koştum.
Beş kişi sık. Aa! Cam basıyorum, cam basıyorum. Karşıda üç kişi bir camdan bakıyorlar kanka.
Üç kişi bir camdan mı?
He, hala bakıyor bak.
Güzel fantazi.
Lan ben ne yaptım? Bir düştü kanka. Denedi vuramadı, biz de vuramadık. Bas oraya bas bas. Bu ibneler var ya, bu ibneler. Sabaha kadar bilen kaldılar. Dikkatli ol.
Aa, sağda.
Sağa dikkat.
Canım yok. Kitim de yok.
Nasıl düşmüyor? İki headshot bir body atıyorum Kemiz. O da cam basıyor, o da cam basıyor. Gel bana gel. İki headshot bir body atıyorum ya. Soldan öldük ki.
Ay iki kişi bakıyorlar şimdi.
Kemis bir cesaret aşkım hadi. Ah! Heh, soldan ölmezsek.
Arka geldi.
Yatsak bizi görmezler belki lan. Kemist. Kemist yat. Sen ağzına sıçayım, yatsana oğlum.
Ben burada nasıl öldüm oğlum?
Yatsana lan, yatsana lan.
Ya bak orada o salak çıktı oradan.
Ben aslında yok. Şşş. Şşş.
Sağa dikkat. Hala bakıyor.
Burada adam arkadaşı kaldırıyordur.
<laughs> Bu oyun öyle oynanır be. <laughs> Geliyorum, size de geliyorum. Bekle beni. Onlar geliyor kanka. Bana basıyorlar galiba, cam basıyorum. Ben basayım mı?
Bas.
Bastım. Bu birine sıkıyordu ama. Onun bastığına da bastık.
Herkese bastık.
He? He? Ee? Var mı daha? Ya o flare gun çok kanıma dokundu kanka, biliyor musun? Flare gun ya.
Ya bir değişiklik olsun.
Buradakiler öldü mü hiç bilmiyorum. Ama ben size dedim ciddi mod diye arkadaşlar. Ben size dedim. Kolları sıvadıysam olay bitmiştir burada. Evet. Hadi yolumuza devam edelim. Ananın... Woo! Hayır, hareket her zaman yapmam.
Maşallah dedi, yarım saniye yaşamıyor.
Airdrop düşmüş sola bak, kesin adam var orada ha, kemist. E hani ya adam? Bize var yani. Babam içeriden bu sesin tonumu duysa, içeri gelse, seni evlattan reddediyorum deyip uçak bileti alıp gitse şurada. Haklı. Oğlum adam yok lan kemist.
Hmm.
Ya ama neden yok?
Bu gay mi?
Adam istiyorum.
Ha, bak şimdi. Ben yine çok...
Bunu arkadaşlar var. Başta A F K sandım, hareket etti son anda. Farkındaysan kafasına hiç vurmadım. Niye sor? Sor bir niye diye sor.
Niye?
Çünkü üç seviye kaskı vardı, bana lazım o. Değilmiş gerçi.
Sende de var.
Zaten üç set varmış. <laughs>
Hani airdrop aldın ya.
Fazla mal, fazla mal göz çık çıkartmaz.
Keşke çıkartsa.
Bunun arkadaşlar nerede acaba?
Aslında çıkartır biliyor musun? Teorik açıdan.
Gelsene şimdi. Hadi delikanlıysan şimdi gel. İzliyor musun Kemist?
Evet. Evet.
Alacağım lan bunun lootunu senin adına. Arkadaşlar neredesin lan? He? Atladı. Burada. Essam! Çift M dört yapacağım bugün. Hoşçakalın. <laughs> Bir boostumuzu basalım. Adam lanetli evde. Oğlum vallahi. Oo, bunlar kalabalıkmış. Solda da smoke var lan. Ben nereye düştüm? Kemis hakkını helal et.
Sen bir tık helal etmeye.
Adam kafama attı bombayı. Kemis ben nereye geldim kanka böyle he?
La çok garip bir bölgedesin. O solda neden smoke var?
Sağdaki adamlar bana bomba atıyor ve iki kişilermiş. Ben yalnız sandım biliyor musun? Şimdi buradan çıkmanın yolu... Aa, soldan birini gördüm sanki. Koşuyor bak, koşuyor bak, koşuyor bak. Bak bak koşuyor bak oraya doğru.
Abi tamam abi, ne sert yapıyorsun abi. Tamam abi, ne sert yapıyorsun ya. Tamam abi, kalkacağız ya. Allah Allah. İlla bir şekiller şükürler. Yok ben Erdem'e pushlayacağımlar. Aman efendim bilmem neler. Ne oldu, tek mi kaldın?
Eee puşladı bak.
Tek mi kaldın?
Artık. <gasps>
Diğer de soldaki şeyde içeri doğru gidiyor. Erkekliğin yüzde sekseni kaç? Ney?
Oy.
Sokam erkekliğe.
Bence çok da sokmasan iyi olur abi.
O bomba neydi lan öyle? He? Ben kaçarım ya şuradan.
Ee,
<laughs> Erkekliğin yüzde kaç ney?
<laughs> yüzde doksan sekiz virgül ikisi.
Onlar smoke attı lan. yedi A yine. Adam kalmadı değil mi? Aman nane ley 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 tey tey. Şurada bir araba vardı ya. <laughs> Onu alak da gidek. Kanka alana git şovmak şimdi. Yoksa adamlardan korktum diye değil ha. Kemist, yanlış anlaşılma olmasın burada.
Tabi tabi yani tabi. Evet süre bitiyor ondan yani.
Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi ben alandayım, bunlar alanda değil. Yanlışım varsa düzelt Kemist.
Yani şu anlık öyle gözüküyor da yanında önünde yatmış bile olabilirler yani. Ben onlara pek güvenemiyorum.
Hala bana bakıyorlar oradan bak.
Bak bak salaklar hala oraya bakıyorlar. Arabayı patlatsan arabayı. Abi altı x altı x'e çeksene.
Of headshot. Aa. Lan ona başka ne headshot?
Abi, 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 abi.
Öldü lan.
Aa.
Kanka şimdi bu diğerleri beni bilmiyor galiba. He?
Bence biliyor da olabilirler yani.
<laughs> Kolaydı. Hiç zorlanmadım bile. Arkadaşlar zerrece zorlandığımı düşünen var mı bu adamlara karşı? Hiç.
Abi.
Efendim canım.
Abi. Bir dönsene geri.
Efendim canım. Alan geliyor, dönemem.
Yok bir şey göstereceğim.
Dönemem. Alan geliyor. Hemen gitmem lazım şöyle bakıp.
Tam oradan sağa bir atla o zaman hemen.
Ney duvar?
Sol var.
Bu ne lan? Oğlum alan çok kötü vurmasın. İzleyin, size win'i getiriyorum. Videoyu getiriyorum ya. Ben size söyledim abi bu oyunu video diye. Şahit misiniz?
Şahidiz.
Şahidiz. Ben ne yapsam ki şimdi? Arabayla dolanayım değil mi ben de biraz? Airdrop'a gideceğim ama yine birisi öldü.
Bence bence ilk önce tepeye çık.
beş kişi oğlum hepsin hepsini öldürürsem O oyun bu oyun arkadaşlar. Bu oyunu alacağız bak görürsünüz. O oyun bu oyun değil, ölecek kesin. Beyza sen görürsün. Bak izle Win'i izle. Senin için geliyor bak.
Bunu hesaplaman hataydı biliyorsun değil mi?
on iki kile iki bin hasarım var Kemist. Arkadaşlar umarım hoşunuza giden eğlenceli video olmuştur. Daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.